Star T V'den merhabalar. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Mutlu hafta sonları. C H P'nin yeni parti programından herkese ev, her eve maaş ve parasız eğitim çıktı. C H P otuz dokuzuncu olağan kurultayında kabul edildi yeni parti programı. Kurultay dün başladı. Bugün devam ediyor. Yarın bitecek. Parti programı on yedi yıl sonra değiştirildi. C H P'nin şimdi iktidar zamanı sloganıyla hazırladığı yeni programın detayları önemli. Ekonomiden adalete, eğitimden sağlığa kadar birçok konuda halka umut olacak vaatler var. Adalet sözde kalmayacak, güvenli ve haysiyetli bir yaşamı inşa edeceğiz. Yerel yönetimleri güçlendireceğiz. Kayyımlar gidecek, halkın seçtikleri yönetecek. Herkesin bir evi olacak. Mülk ve kiralık sosyal konut stokunu artıracağız. Barış ve refah üreten dış politikayla ülkemizi güçlendireceğiz. A B'ye tam üye olacağız. Pasaportumuz saygın, ülkemiz refah içinde olacak. Korkuyu yöneten değil, güveni büyüten özgür Türkiye'yi inşa edeceğiz. Sokaklarımızı, sınırlarımızı, siber alanları güvenli kılacağız diyor C H P'nin yeni parti programı. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri siyaset dışı olacak ve caydırıcılığı artacak. Milli savunma sanayi daha da ileri taşınacak. Enflasyon bitirilecek. Kamu alımlarında yerli üretime, kadın ve genç girişimcilere öncelik verilecek. Çiftçi desteklenecek. Borç sarmalından kurtarılacak. Milletin vergisi şirketlere değil, hizmete aktarılacak. Kıyılar halkın, tatil herkesin hakkı olacak. Türkiye'nin nadir toprak elementleri yine Türkiye tarafından çıkarılacak ve işlenecek. Herkes için insan onuruna yaraşır iş, refah yaratan gelir sağlanacak. Her eve maaş girecek. Hiçbir çocuk kreşsiz kalmayacak. Sağlık emekçilerine insanca çalışma, güvenceli istihdam sağlanacak. Eğitim parasız olacak. Atanmayan öğretmen değil, kadrolu, itibarlı öğretmenlik olacak. C H P'nin Türkiye'nin geleceği için planları bunlar. C H P'nin otuz dokuzuncu olan kurultayının açılışında Genel Başkan Özgür Özel'den kritik açıklamalar da var. Esas mesele iktidar olmak diyor Özel. Şimdi iktidar zamanı sloganıyla yapılan kurultayda Edip Akbayram'ın Güneşli Günler şarkısı, Zülfü Livaneli'nin şarkıları, İmamoğlu'nun seçim şarkılarından Ekrem Burada, Hodri Meydan gibi şarkılar çalındı. Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu davet edilmesine karşın kurultaya katılmadı. Hakimler ve Savcılar Kurulu gece yarısı kararname yayınladı. Yeni atamalar yaptı.
İstanbul başta olmak üzere önemli değişiklikler var. İ B B davası için kırkıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde ikinci bir heyet kuruldu. Sarallar, Daltonlar, Beşiktaş Belediyesi, İmamoğlu diploma ve İ B B dosyalarına bakan isimler yeni görevlere çekildi. Kararname ile kamuoyunun yakından izlediği büyük dosyalara bakan mahkemelerde ve savcılarda dikkat çeken atamalar yapıldı. Toplam dört bin otuz altı hakim ve savcının görev yeri değişti. Çağlayan Adliyesi'nde görev yapan ve son yılların en kritik soruşturmalarında öne çıkan savcılar yeni görevlerine atandı. H S K kararnamesiyle söz konusu savcıların bir bölümü Çağlayan, Gazi Osman Paşa ve Anadolu Adliyeleri bünyesinde başsavcı vekilliği görevine getirildi. Bu isimler Aziz İhsan Aktaş soruşturması, Ekrem İmamoğlu diploma dosyası ve İ B B'ye yönelik yolsuzluk iddialarına ilişkin hazırlanan kapsamlı iddianamelerde görev almıştı. Müthiş bir İmamoğlu operasyonu görüyoruz bu atamalarda. İstanbul kırkıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ne yeni hakim atamaları yapıldı dedik. Böylece mahkemede iki ayrı heyet oluşturuldu. Yargı kulislerinde bu heyetlerden birinin yalnızca İ B B davası için görevlendirileceği, geçmişteki çok sanıklı dosyalarda olduğu gibi Silivri'de kesintisiz duruşmaların planlandığı konuşuluyor. Kamuoyunda Aziz İhsan Aktaş suç örgütü ya da Beşiktaş iddianamesi olarak bilinen dosyanın soruşturmasının üç savcısı kararname ile İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekilliği görevine getirildi. Savcılar Ekrem İmamoğlu'nun diploma incelemesi ve İ B B'ye yönelik yolsuzluk soruşturması gibi kritik iddianamelerde de imzası olan isimler arasındaydı. Hablemitoğlu suikastına ilişkin soruşturma ve kovuşturma sürecinde görev alan savcının Aksaray'a atanması da kararnamenin öne çıkan maddeleri arasında yer aldı. İstanbul otuz dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Büyükçekmece Asliye Ceza Mahkemesi'ne görevlendirildi. Mahkeme yıllardır Sarallar, Daltonlar gibi kamuoyunun yakından takip ettiği çete dosyalarına bakıyordu. Bursa Başsavcısı Ramazan Solmaz'ın da görev yeri değiştirildi. Ramazan Solmaz Yargıtay Cumhuriyet Savcılığına alındı. Bu değişiklik bazı kesimlerce tenzili rütbe olarak değerlendirildi. Geçen günlerde Susurluk davası sanıklarından faili meçhullerle anılan eski bürokrat, polis şefi ve siyasetçi Mehmet Ağar, Kılıçdaroğlu döneminde C H P kontenjanından seçilen eski H S K üyesi Ömür Topaç, İyi Parti Yozgat Milletvekili Lütfullah Kayalar ve Bursa Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz'la avukat oğlu Ali Faruk Solmaz'ın birlikte yemek yediği kare, fotoğraf karesi ortaya çıkmıştı. Solmaz'ın yerine Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Çelenk getirildi. Yargıtay Cumhuriyet Savcısı Erdal Kuruçay ise Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı görevine atandı. Yargıda kadrolaşma konusunda görülmemiş bir performans sergileyen Erdoğan yönetimi Adalet Akademisi'nde fişleme skandalına imza attı. Akademiden mezun olan hakim ve savcı adayları eğitimlerini tamamladılar. Mesleğe kabul töreni için iki Aralık'ta Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda olacaklar. Törenin aslında daha önceki bir tarihte yapılması planlanıyordu. Adalet Akademisi'nde dönem birincisi olan yargı mensubu adayı Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki törende Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden mezuniyet belgesini alacak, alacaktı. Ancak bu yıl ödül dönem birincisine değil ikinci olana verilecek. Bu yılın birincisiyle ilgili yapılan tahkikatta Gülen cemaatiyle iltisaklı olduğu iddia edildi. Bunun üzerine tören programı değiştirildi. Önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda dönem birincisi kendi istediği yerde göreve başlayacak. Ancak bu yıl dönem ikincisi bu hakkı kullanacak. Adalet Akademisi dönem birincisinin iltisaklı olduğu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki törenden hemen önce tespit edildi. Ancak bu tespitin son dakikada olması dikkat çekici. Çünkü hakim savcı adayları Adalet Akademisi'ne girerken de güvenlik soruşturmasından geçiriliyorlar. Adalet Bakanlığı skandalı doğruladı. Dönem birincisine ne yapılacağını önümüzdeki günlerde açıklayacaklarını söylüyor bakanlık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski hukuk danışmanı Profesör Doktor İzzet Özgenç, Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya'ya yönelik çok ağır eleştirilerde bulundu. Özkaya için zavallı diyen Özgenç'in Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın ağladığı görüntülere ilişkin söyledikleri çok sert. Zavallıya bir ağaç altında oturup ağlamaya devam etmesi yakışır diyor Özgenç. İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin Tayfun Kahraman'la ilgili Anayasa Mahkemesi kararını uygulamamasına sert tepki göstermişti. Yargı gücünün kötüye kullanılmasıyla A Y M kararının bağlayıcılığının yok sayılması ve bir kişinin hürriyetinden yoksun bırakılmasının sürdürülmesi açık bir anayasa ihlalidir dedi. Kahraman'ın derhal tahliye edilmesi çağrısında bulundu. Özgenç, Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya'nın Malatya İnönü Üniversitesi'ndeki akademik yıl açılışında konuşurken gözyaşlarına hakim olamamasını hatırlattı. Anayasa Mahkemesi ile restleşilmesi, kararlarının tanınmamasında ısrar edilmesi karşısında hiçbir tepki göstermeden ve sıkılmadan başkanlık postunda oturmaya devam eden zavallıya yol kenarında bir ağaç altında gelenin geçenin görebileceği şekilde oturup ağlamaya devam etmesi yakışır ifadelerini kullandı. DEM Parti'nin İmralı heyeti üyesi Gülistan Kılıç, P K K lideri Abdullah Öcalan'la yaptıkları görüşmeye ilgin detayları anlatıyor. A K P'li Şamil Tayyar'ın İmralı görüşmesinde Öcalan'ın sekreter muamelesi yaptığını söylediği Gülistan Kılıç, A K P'li Hüseyin Yayman ve M H P'li Fethi Yıldız'ı adeta gömdü. İkilinin Öcalan'a Suriye'nin petrol gelirlerinin ne olacağını sorduğunu dile getirdi. Mezopotamya Ajansı'na konuştu Kılıç.
İmralı'da üç heyet üyesinin masanın bir tarafında, Öcalan'ın ise karşı tarafta oturduğunu aktardı. Öcalan'ın Fethi Bey ve Hüseyin Bey olarak hitap ettiğini ve heyetin de Öcalan'a siz diye hitap ettiğini açıkladı. Kılıç görüşmede neler konuşulduğunun mutlaka halka açıklanması gerektiğini vurguluyor. DEM Parti bunu ısrarla söylüyor, şeffaflık tavsiye ediyorlar. C H P'nin İmralı'ya isim göndermemesini değerlendiren Öcalan'ın keşke C H P de gelseydi dediğini de kaydediyor. Eski A K P milletvekili Şamil Tayyar, İmralı'daki dörtlü görüşmeye ilişkin sosyal medyadan paylaştığı Öcalan notlarını sildi. Neden sildiğini de açıkladı Tayyar. Kimi dostlar sürece zarar verir, gizlilik önemli deyince sildim. Oysa çok özenle ve devletin hukukunu koruyarak kaleme almıştım dedi. DEM Partili Gülistan Kılıç'ın ziyareti uzun uzun anlattığını dile getirdi. Fakat önemli mevzuları filtreleyip sadece Öcalan ve P K K güzellemesi yaptığını belirtti Tayyar. Haliyle İmralı ziyareti P K K Öcalan propagandasına dönüştü ifadelerini kullandı. Tayyar, İmralı notlarının DEM üzerinden Murat Karayılan'dan Cemil Bayık'a, İlham Ahmet'ten Mazlum Abdi'ye kadar onlarca teröriste çoktan ulaştığını vurguladı. O vakit bu notları saklı tutmanın kime ne yararı var? Bence uluslararası ilişkileri ilgilendiren kısmı ayrıştırılıp kalan bölümler kamuoyuyla paylaşılmalı. Süreç ne kadar şeffaf yönetilirse o ölçüde fayda sağlanır kanaatindeyim diye konuştu Şamil Tayyar. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, A K P, M H P ve DEM'in İmralı ziyaretiyle ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. İmralı ziyareti bir kavşak değil, tümsek. M H P tekerlekleri yerden keserek zıpladı geçti. A K P son ana kadar fren yapa yapa o tümseyin üstünden geçti. Biz bu tümseyin üzerinden geçmeye çalışıp bir yerde arabayı devirmek yerine tümseyin yanından geçtik. Ama çözüm için yolda yürümeye devam ediyoruz ifadelerini kullandı. C H P'nin İmralı'ya gitmeme kararını alma sürecinde toplumun bütün kesimlerinin ne düşündüğüne yönelik çok ayrıntılı anketler yaptırdıklarını kaydetti Özgür Özel. M H P'nin seçmeninin tutumunun ne olduğunu bilen tek parti olduklarını iddia etti. İktidarın yürüttüğü süreçten çok emin değil Özel. Sürecin sonunda çözüm olursa, barış olursa bu Türkiye için çok iyi bir şey olacak. Bunu destekliyoruz diyor. Bu yolda büyük zorluklar olduğunu belirtiyor. İmralı'ya gidildi, gelindi de sorun çözüldü mü? Daha yapılacak bir sürü şey, atılacak bir sürü adım var diye konuşuyor. Özel, MİT'in Erdoğan'ın son seçildiği günden beri İmralı ile görüştüğünü tekrarladı. Bize o zamanlar İmralı ile görüşülüyor dediğimiz için saldırmışlardı. Komisyon açıldığında öğrenildi ki daha da eskiden beri görüşüyorlarmış dedi.
A K P'nin yeni çözüm sürecini siyasi risk ve siyasi rant dengesi üzerinden kurguladığına dikkat çekti. Hatta derenin boyunu M H P'ye ölçtürüp sonra kendisi paçaları sıvayarak bileğe kadar suya girip dereyi geçeceğini sanıyor. Şimdi aynı tutumu devam ettiriyorlar. Hüseyin Yayman gittiği halde ben gitmedim dedi. Olacak şey değil. Yayman konusu bu meselede bir turnusol kağıdı gibi, ayıplı bir şey yapıyor gibi davranıyorlar ifadelerini kullandı Özgürözel. Eski H D P milletvekili Altan Tan yeni çözüm sürecinin başarıya ulaşması halinde DEM Parti'nin Erdoğan'ın yeniden adaylığı ve erken seçim için destek vereceğini açıkladı. C H P'ye destek verilmeyeceğini söyledi. Gazeteci Çağlar Cilara'ya konuştu Altan Tan. DEM Parti'nin Erdoğan'ın üç yüz altmış vekilin desteğini alarak yeniden aday olması gereken erken seçim sürecinde Erdoğan'ı destekleyeceğinin altını çizdi. iki bin on dokuzda Abdullah Öcalan, Profesör Doktor Ali Kemal Özcan vasıtasıyla mektup gönderip bu seçimlerde taraf olmayın, yani C H P'ye oy vermeyin dediği halde Selahattin Demirtaş C H P'ye yüklenin dedi. iki bin yirmi üçte Kılıçdaroğlu Diyarbakır'da, Şişli'de, Kadıköy'de aldığı oydan daha fazla oy aldı. Daha önce C H P, DEM, TİP, Kürt solu, Türk solu, Alisiz Aleviler, Kemalistler, bunlar C H P'nin etrafında bir bloktu. Bu ittifakın içinde Selahattin Demirtaş da vardı. Şimdi bu ittifak değişti ifadelerini kullanıyor Altan Tan. Erdoğan'ın Temmuz ayında biz bu süreci AK Parti, M H P ve DEM Parti birlikte yürüteceğiz sözünü hatırlatıyor. DEM Parti erken seçim için Erdoğan'ın aday olabilmesi için oy verecek. Seçimde de dolaylı veya direkt destek olacak. C H P'ye destek yok diye konuştu. Tayyip Erdoğan kolluk kuvvetlerinin C H P tarafından hedef alındığını öne sürdü. Ana muhalefeti üstü kapalı tehdit etti. Jandarma, Emniyet ve Sahil Güvenlik Teşkilatı için dokuz bin iki yüz yeni aracın hizmete alım töreninde konuştu Erdoğan. C H P'nin polis uygulamalarına yönelik eleştirilerini bir yıpratma savaşı olarak nitelendirdi. Buna karşı eyvallah etmeyeceklerini söyledi. Güvenlik güçlerine seslendi. Sizin hedef alınmanıza, asılsız iddialara maruz kalmanıza, yolsuzluk dosyalarını perdelemek için birileri tarafından size saldırılmasına eyvallah etmeyeceğimizin bilinmesini istiyorum dedi. Sizlerden de üç beş şuursuzun, üç beş hadsizin kendi ayıplarını örtmek amacıyla savurdukları hezeyanlara prim vermemenizi bekliyorum diye de ekledi. Burada önemli bir notu aktaralım. Kolluk kuvvetlerinin kullanımına verilmek üzere temin edilen dokuz bin iki yüz araç Erdoğan'ın hizmete kapattığı Atatürk Havalimanı'nda düzenlenen törenle hizmete alındı.
Havalimanını dev bir otogaleriye çevirdi iktidar. Fransız ve Japonları mest eden bir şova imza attı. Türk güvenlik güçlerine Fransız ve Japon arabalarını verdi. TÜİK işsizlik rakamlarını açıkladı. yüzde yirmi dokuz virgül altıya yükseldi işsizlik. TÜİK'e göre işsiz sayısı üç milyon otuz üç bin. Bu dar tanımlı işsizlik. Yarı zamanlı çalışanlar, iş aramayanlar, aramaktan umudunu kesenler yok burada. DİSK de Türkiye İstatistik Kurumu'nun işsizlik rakamlarını açıklamasının hemen ardından İşsizliğin Görünümü isimli raporunu yayınladı. Geniş tanımlı işsiz sayısının on iki milyon altmış altı bin olduğunu duyurdu. Bu gerçek işsizlik. Türkiye'de gerçek işsiz sayısı iki yılda dört milyon arttı. TÜİK'e göre işsiz sayısı her yıl düşüyor. DİSK'in verdiği rakamlarsa tam tersini söylüyor. iki bin yirmi üçte gerçek işsiz sayısı sekiz milyondu iki yıl önce. iki bin yirmi dörtte sayı on bir buçuk milyona çıktı. Bu yıl on iki milyonu aştı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, metan gazından zehirlenerek şehit olan on iki askerin mağaraya girmesine neden olan bilginin P K K'lı bir teröristten geldiğini açıkladı. altı Temmuz'da yaşanan olayla ilgili ihmal olduğu eleştirilerinin hedefinde Bakan Güler. iki bin yirmi ikide şehit olan Melih Üsteğmen'in cenazesinin bulunmasıyla ilgili yaşananları anlattı. Teslim olan bir teröristin verdiği ifadede o üsteğmenin cenazesinin taşındığına dair bir ifadeyi bulunca daha önce kapatılmış olan o mağara tekrar açılmak zorunda kalındı diyor bakan. Milli Savunma Bakanlığı daha önce alınan duyum üzerine o mağaraya girildiğini duyurmuş, duyumun kaynağını açıklamamıştı. Olaya ilişkin idari tahkikatın sonucunda ise iki bin on dokuzdan iki bin yirmi beşe kadar üç bin yedi yüz altmış dört mağaraya girildiği ve hiçbirinde böyle bir olayın meydana gelmediği, olayda doğrudan bir ihmal ya da kasıt bulunmadığı ve gerekli derslerin çıkarıldığı belirtilmişti. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Mutlu hafta sonları. Hoşça kalın.